Arkadaşlar ben Ömer. Bugün Sky Wars oynuyoruz. Yanımda Barış var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Sky Wars oynuyoruz Ömer bir Ömer'le birlikte. Bitti. <laughs>
Oy.
Bu kadardı.
Bu kadar mı?
Gel işte. Hoppala. Sağ.
Şu an ne, bir sürü şey aldım da bilmiyorum hangisi lazım hangisi değil. Barış. Ortaya mı gittin sen?
Evet ama bazı adamları da düşürmekten zevk alıyorum.
Tamam, ben de geldim ortaya. Barış adam. Ha, tamam gidiyor.
Ya. Bak atamıyorum.
Oy.
Gel gel.
Lan.
Gel la. Gel la.
Korkma lan.
Sen kimsin oğlum, adam mısın? Tabii ki de aldım.
Onu da mı aldın?
Hı hı. Sen beni ne sandın Ömer?
Aşırı. Aha okum bitti.
Aşırı aş.
Ok verin bana.
Gel burada var.
Sandıklardan alıyorum ben.
Var mı?
Ne var var benim için her şeyim var. Ha, tamam.
Bana vurma da ne yaparsan yap. Oo.
Barış.
Bir dakika ama.
Tamam.
Hemen başlamayacağız.
Sen de dur.
Bir dakika ama hemen başlamayacağız.
Tamam başlamayacağız. Hadi ya. Bu kaynak paketi değiştirince çok bekliyor ya.
Tamam anne. Bak bak. Mer.
Ya almışsın abi gövdeliği.
Baş. Bir dakika bekle ama.
Şş, geri git lan.
Al sana otuz iki tanesini sana atacağım. Al. Ama büyü masası yok değil mi? Büyü masası yok mu?
Yok.
Bir dakika abicim dur, uzaklaş. Bir dakika dur, yemek yiyeyim.
Bekle bir. Barış bekle, vurma.
Başla.
Hayır.
Çabuk.
Tamam. Of.
Güç iksiri içtim.
Lan.
Güç iksiri içtim.
Aa.
<laughs> Zor zor.
Böyle adam hile yaptı.
Yok hayır, güç iksiri içtim bana ne?
Ya tamam. Görüşürüz beyler.